Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zuba'da Steve ile en iyi yapılan 3-4 bug göstereceğim. Direkt video fazla uzamasın, videonun ortasında konuşalım. Evet, birinci bug'ımız.
Birinci bug'ımız kola bug'ı. Burada kola şeyi var.
Evet, hemen girsin hemen.
Şimdi Şeyimiz olsun.
Bu arada bunu Steve olanlar yapabilir.
Girdi arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar, burada durabilirsiniz. Rakip falan hiç kimse size zarar veremiyor.
Arkadaşlar, bir de şuraya gelip böyle yaptığınızda bizi dışarı atacak. Sonra eskiden ışınlıyordu. Şimdi galiba ışınlamıyor. Bir tanesi de şuradan gelip şöyle gidip olmuyor. Burası böyle geçebiliyorsunuz. Burası böyle bir yer. Şey gözüktüğüne bakmayın. Burası kapalı bir yer böyle.
Evet.
Gidilmiyor. Arkadaşlar, bir tane daha var. Ama onu bu videoluk gösteremeyeceğiz. Çünkü ben Steam'e kupa kasıyorum. Az önce -8 yedim gösterirken. O yüzden böyle oldu. Arkadaşlar, diğer bug'lar için 20 like istiyoruz. 20 like gelirse diğer 5 bug'ı da göstereceğiz tüm karakterlerde.
Neyse arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse diğer bug'ları da göstereceğiz karakterlerle. 3-4 bug dedim, pardon. Yaman'ın hem sadece bir tık azalmış. Çünkü sabahtan beri bulmaya çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse diğer bug'ları da açıklayacağız. Diğer karakterler. Ne isterseniz yorumlara yazın. Bay bay arkadaşlar.